Canlarım, akşam bir video izledim. Bir arkadaşım göndermiş bana. <laughs> Böyle ben inançlı bir Müslüman olduğum için çok şükür elhamdülillah. Bulunduğum yerden çok memnunum. Çok mutluyum, şeref de duyuyorum. Rabbimin yolunda, peygamberimin yolunda, yoluna can feda, peygamberimin yolunda, Kur'an yolunda bir yaşam kendime inşa ettiğim için çok şükür, çok mutluyum, çok şeref duyuyorum. Şanslı olduğumu düşünüyorum. Rabbimin ikramı olduğunu düşünüyorum. Hamdolsun ben çok mutluyum. Yerimden, yolumdan. Yolum Rabbimin yoludur. Yolum Kur'an yoludur. Yolum yoluna can feda, peygamberimin yoludur. Bu kadar. İlaveten atamın yoludur. Milletim, vatanımın yoludur. Hepsi beraber, hepsi bütün değerler. Ama o böyle videolar gönderiyor ve dün akşam bir video izledim. Böyle işte sakallı, böyle saçlı bir adam şey diyor, işte Tanrı onlara acımıyor, ben niye acıyorum Filistin'deki insanlar için diyor. Tanrı niye bir şey yapmıyor? Tanrı niye bir şey yapmıyor? Tanrı onlara acımıyor, ben niye acıyım falan. Öyle bir video çekmiş ki böyle sırıtıyor falan. Ay nasıl? O kadar üzüldüm ki dün akşam. O kadar üzüldüm. Çok ağladım. Gerçekten çok ağladım. Rabbimle ilgili o kadar zanlarda bulunuyor ki insanlar. O kadar zanlarda bulunuyorlar ki ve hani bir şeyi merak ettiğin zaman kapatmadıysan kendini, bir karar vermediysen eğer, merak ediyorsan eğer o bilgi sana geliyor. Ama ya bu böyle deyip sen kararını verdiysen zaten gelse bile bilgi sen onu görmüyorsun ki. Yani gözleri mühürlenmiş, kulakları mühürlenmiş, kalpleri mühürlenmiş olmaktan biz Rabbimize sığındık. Biz hakikati görmeye niyet ettik. Anlamaya, öğrenmeye, idrak etmeye, bu dünya sistemini, ilahi sistemin nasıl çalıştığını, işleyişi anlamaya niyet ettik. Her yerin bir işleme sistemi var. Nasıl ülkemizin kuralları var? Bu ülkenin, bu dünyanın da, bu kainatın da, ilahi sistemin de kuralları var. Bu konuda mesela Erhan Kolbaşı'nı tavsiye ederim. Özellikle seküler arkadaşlara tavsiye ediyorum Erhan Kolbaşı 77 kitabını. Yani tekamül yolculuğu, bu dünyadaki sistem nasıl işliyor, ilahi sistem niye işte müdahale etmiyor dünyadaki olaylara, kötülüklere neden? Bunları anlayabilmek için gerçekten çok güzel bir şeylerin oturması adına tavsiye ediyorum. Ve hani onu dinledikten sonra dedim ki Rabbim ne kadar sabırlısın ya. Yani İnsanların konuşmalarını dinledikçe, bir taraftan Kur'an okudukça benim Rabbime olan hayranlığım, sevgim, aşkım, muhabbetim artarken diğer taraftan da üzülüyorum Rabbimle ilgili konuşulanlar, onun hakkında söylenenler. O kadar saygısız bir şekilde konuşmuş ki, öyle pişkin pişkin konuşmuş ki Allah'ım hidayet nasip etsin, Allah'ım herkese doğru yolu göstersin. Bizim dileğimiz bu. Bizim dileğimiz bu ama herkes kendi yolunu seçiyor. Böyle bir dünya çünkü bu. Rabbim bize doğru yolu göstermiş. İstersen oradan gidersin, istersen diğer yollardan gidersin. Bu kişinin kendi tercihi. İnanan var, inanmayan var. Bizim sözümüz inanana, biz inanıyoruz. Çok şükür Rabbim nasip etti, ikram etti. Ve diyorum ki Rabbim ne kadar sabırlısın. Ya bu insanların senin hakkında söyledikleri, bulundukları zanlar konusunda. Yani Allah'ım ne kadar saygılısın ya Rabbi, ne kadar saygılısın. O kadar ağladım ki dün akşam. O kadar üzüldüm o videoyu izledikten sonra. Yani konuşulanlar Rabbimin hakkında o tonda, o böyle dalga geçer gibi söylemleri o kadar beni incitti. Beni incitti. Ben üzüldüm ama elimizden geleni yapmaya niyet ettik bu konuda. Biz de onlar nasıl şer odaklı çalışıyorlar, onlar nasıl şeytanın hizmetinde çalışıyorlar. Bizler de Rabbimin hizmetinde çalışmaya niyet ediyoruz. Katkı olmaya niyet ediyoruz. Rabbimin yolunda, İslamiyet yolunda, İslam güneşinin parlaması için bizler de ben kendi şahsımda elimi taşın altına koymaya niyet ettim. Bu kanalı kurma amacım da buydu. Farkındalıklarımla, öğrendiklerimle insanlara yardımcı olmak, katkı olmak yani katkı olmak, vesile olmak. Çünkü bütün ikramlar Rabbimden, biz birbirimize ancak vesile olabiliriz. Bu ikram sadece Rabbimden bize verilmiş bir ikram. Onun eli olmak, onun dili olmak. Ama bu dualar da çok güzel. Ben bir yerde bunu duyduğum zaman ay dedim ya, Allah'ın dili olmak ne kadar güzel bir şey dedim. Bu ilk defa duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ondan beri hep bu dua ederim. Allah'ım senin dilin olmaya niyet ettim. Senin için konuşmaya niyet ettim. Bütün melekelerimi senin uğrunda, senin rızan için, senin dosdoğru yolunda kullanmaya niyet ettim. Ama biz tabii görmek istemeyene, <laughs> gözleri mühürlü olana, kulakları mühürlü olana, kalpleri mühürlü olana bir şey yapamayız. Allah'ım hidayet nasip etsin, dosdoğru yolu nasip etsin. Biz anlamak istiyoruz. Kendi neslimize bunu aktarmak istiyoruz. Gerçekten hakiki bir Müslüman olmak istiyoruz. Kur'an'ı hakkıyla öğrenmeye niyet ediyoruz. İnsanların da haklı olduğu noktalar var mı? Var. Çünkü bizler İslamiyet'i hep birbirimizden öğrendik. Yani insanlara bakarak, insanların yaşayış tarzlarından, davranışlarından, hani kıyafetiyle, kimliğiyle Müslüman olduğunu düşündüğümüz ama ahlakıyla bu Müslümanlığa yaraşmayan davranışlar içerisinde olan insanların görünüşlerine bakarak Müslümanlık hakkında bir fikir sahibi olduk. Bir kanaat sahibi olduk. Onların bu duruşlarının, onların bu yanlışlarının Müslümanlığa zarar verdiğini idrak edemedik. Ben de böyle düşündüm açıkçası. Uzun yıllar boyunca inançlı bir aileden geliyorum ama Allah korkusuyla büyüdük. Yani Allah'a kendimi hiçbir zaman o zamanlar yakın hissetmedim. Ondan sonra benim de aynı zamanda böyle ondan uzaklaştığım dönemler oldu. Bu dünyaya bakarak, inananlara bakarak Müslümanlıkla ilgili bir fikir sahibi olduğum zamanlar oldu. Uzaklaştım çok zamanlar oldu ama gün geldi ki Rabbim çok şükür bir sorgulama yapmak nasip etti bana, bir ikram etti. Dedim ki Elif sen Müslüman mısın? Evet Müslümanım, elhamdülillah Müslümanım. Öyleydim de ama sözde bir Müslümandım, özde değildim. Çünkü okumamıştım Kur'an'ı. Şimdi Allah'ın kitabını okumadan nasıl Müslüman olayım? Ama öyle değil mi? Öyleyiz. Müslümanların çoğu böyle. Kur'an'ı okumadan biz Müslüman olduk. Değil mi? Şey gibi bu, yani geleneksel bir Müslümanlık atalarımızdan bize kaldı. Ama biz anlamadan, idrak etmeden, okumadan direkt Müslüman olduk. Ve bu da bizde bazı oturmamazlığa sebebi. Bir şeyler netleşmedi. Yani evet Müslümanım ama yalan söylüyorum. Evet Müslümanım ama Allah'ın istemediği şeyleri yapıyorum. Bu da olmuyor işte. Bu da özde bir Müslümanlık olmuyor. Benim kanaatimce o. Ben kendi yolculuğumda bunu deneyimledim. Ve gün geldi ki bir sorgulama yapmak Rabbim bana nasip etti. Dedim ki Elif, Müslüman mısın? Evet çok şükür elhamdülillah Müslümanım. Peki Kur'an okudun mu? Hayır, tamamını okumadım. Tamamını. Peki böyle Müslümanlık olur mu dedim. Dedim hayır olmaz. Olmaz dedim ve okumaya başladım. Mehmet Okuyan'ın uygulamasından başladım. Yolda, izde, başım açık bakmadan, abdestim var bakmadan böyle bir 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 okudum ve kalbime yattı. Yani mutmain oldu kalbim. Dedim evet Allah'ım, Kur'an senin sözün, ben ona inandım, hissettim her zerremde. Çünkü Kur'an benim bilinçaltıma bu dünyada gelmeden önce ruhlar aleminde yüklendiği için ben onu okuduğum zaman, doğru meali okuduğum zaman adeta anahtar kilit gibi bir eşleşme meydana geliyor. Bunu için biliyor, için. Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu kalbin biliyor. Evet diyorsun, gerçekten, gerçekten her zerrenle buna inanıyorsun.
Aklın da buna eşlik etmeye başlıyor. Zaten bilim ışığın da ortaya çıkan her şey Allah'ın varlığının bir delili olarak Kur'an'da yazılan şeylere eşlik ediyor. Bilim ancak yeni yeni İslamiyet'e ışık tutuyor. Yeni yeniye bir şeyleri anlatıyor. Dün akşam böyle sanki Budist gibi böyle kel kafalı bir adam oturmuş anlatıyor, su içmeyi anlatıyor. Kur'an bunu 1400 yıl önce anlatmış, benim peygamberim anlatmış. Oturarak iç, yavaş yavaş iç, sakince iç, değil mi? Üç yudum da iç gibi gibi. Bunu şimdi Budist söylediği zaman, bunu şimdi yabancı birisi söylediği zaman bizim hoşumuza gidiyor. Aa böyle mi diyoruz? Ama peygamberim söylemişti. O zaman kale almadım onu. Niye? İşte bilmiyoruz, tanımıyoruz, anlamıyoruz. Neyse canlarım benim. İşte okuyan uygulamasından bitirince dedim ki evet, benim içime sindi, kalbime sindi. Evet, ben o güne kadar zaten Müslümandım ama dedim Allah'ım gönlüme yattı, aklıma da yattı. Ben kendi irademle Müslüman olmak istiyorum dedim ve hiç unutmuyorum. Çok güzel bir andır o. Kadıköy'de o otobüs duraklarının iskelenin önünde var ya, Kadıköy'deki iskele. Eminönü iskelesi. Onun önündeki otobüs duraklarında işten dönüyorum böyle, otobüs bekliyorum. Orada kendi kendime dedim ki şehadet getirdim. Dedim ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'ım dedim, ben bugüne kadar ailemden öğrendiğim için Müslümandım. Sözde Müslümandım. Şimdi Kur'an'ı okudum, gönlüme yattı, aklıma yattı. Ben kendi irademle Müslüman oluyorum dedim ve o an benim için çok güzel bir an. Her şeyin değiştiği bir an oldu o an. Şükürler olsun Rabbime. Her şey ondan sonra tık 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 böyle Kur'an'ın hediye edilmesi, yeni kapılar, eğitim kapıları, farkındalıklar, bu kanalın kurulması, her şey o kadar güzelleşmeye başladı ki. Her şey o kadar güzelleşmeye başladı ki. Farkındalıklar nasip etti Rabbim, ikram etti. Sen Rabbine doğru bir adım at, Rabbin sana doğru koşuyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Hamdolsun, şükürler olsun. O yüzden anlamak istemeyene yapacak bir şeyimiz yok. Rabbim hidayet nasip etsin. Gözlerini, gönüllerini, kulaklarını hakikate açmayı nasip etsin. Ben bunu sordum hep. Allah'ım hakikati göster bana. Sen ne istersen sana onu veriliyor. Ama sen karar verdiysen Allah'ın bu sisteme müdahale etmediğini, acımasız olduğu için müdahale etmediğini düşünüyorsan sana yapacak bir şeyimiz yok. Sen zaten kararını vermişsin ama Allah'ım, Allah neden müdahale etmiyor? Acaba bu ilahi sistem nasıl işliyor? Evrensel kurallar nelerdir? Neden bunlar yaşanıyor gibi bunların sorgulamasına girersen bunların cevabı zaten sana geliyor. Yani merakın doğrultusunda sen cevaplarını alıyorsun ama sen karar verdiysen bu böyledir diyorsan sana bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Rabbim hepimize yardım etsin. Hepimize hidayet nasip etsin. Dedeciğim derdi ki Allah'ım ıslah et evvela beni. Allah'ım ıslah et evvela beni. Hepimizi ıslah et ya Rabbim.
Çünkü Rabbimle ilgili olarak söylenen şeyler, zanlar çok incitici ya, bilmiyorum, ben üzülüyorum. Şuurlu bir Müslüman olarak Rabbimle ilgili söylenenler, peygamberimle ilgili söylenenler beni üzüyor, beni üzüyor. O yüzden ben de bu paylaşımları yapıyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun. Rabbimi sevmek, onun aşkı, onun kalbindeki sevgi bu dünyadaki en güzel şey. Aşk onun aşkı, ne dünya aşkı, ne sevgili, ne eş, hiçbiri değilmiş. Hiçbiri değilmiş. Aşk sadece Rabbime karşı olan hislerimiz. Onun sevgisi, o kalbindeki onun duyguları, onun üzerine hiçbir duygu yok kanımca. Şu güne kadar yaşadığım böyle. Ve peygamberim, peygamberim, ben peygamberimle ilgili bir şiir yazmıştım. Sürem de kısıtlı, birazdan derse gireceğim. Şiir yazmıştım. İlk videomdur. Kanalımın ilk videosudur onun. Her şey onunla başladı. Peygamberimle başladı. Şükürler olsun. Çünkü onu tanımıyordum. Onunla ilgili dersler anlatınca Ferhat Atik Hocam, ben onu çok sevdim. Ne kadar sevdim onu. Hissetmeye başladım. O ne hissetti? O Hira Dağı'ndan o ilk vahiy inerken o ne hissetti? Duyguları nelerdi? Bütün bunları ben de kalbimde sorguladım, hissetmeye çalıştım ve bütün bunlar beni peygamberime yaklaştırdı. Onu çok sevdim. Yoluna can feda onun. Çok seviyoruz onu. Canım peygamberim. Onun videosunu paylaşmıştım. Ondan sonra ona ben bir şiir yazdım. Ve işte yazıyorlar tabii, insanlar yazıyorlar. Cariyesi olsaydım. O gece ben uyuyamadım. O ilk videoyu paylaşmışım zaten, nefsime ağır gelen işte dini paylaşımlar yapıyorum. Son derece seküler bir insan olarak böyle Allah yolunda paylaşımlar yapıyorum. Kolay olmadı bunlar. Gerçekten kolay olmadı. Nefsime çok ağır geldi. Günaydın hocam, geliyorum. Nefsime çok ağır geldi ama Rabbim nasip etti. Nefsime ağır gelen bana iyi gelir. Nefsime ağır gelen Rabbimin yolundaki bir şeydir demekti. Şükürler olsun. Canlarım benim. Orada yorumlarda yazmışlar ki cariyesi olsaydın keşke. Ne kadar üzülmüştüm o akşam. Ama şimdi bakın eğlenerek anlatıyorum. İnsan her şeye alışıyor. Her şeye anlaşıyor. Ne derlerse desinler. Bizim yolumuz Rabbimizin yoludur. Ne derlerse desinler bizim yolumuz Kur'an'ın yoludur. Ne derlerse desinler bizim yolumuz yoluna can feda. İslam peygamberi, son peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Yolumuz İslamiyet yoludur. Müslüman olduğumuz için şükürler olsun. Şeref duyuyoruz. Allah'ıma sana sonsuz şükürler olsun. Müslüman olarak yarattın ve bu şuurla Müslüman olmayı bizlere nasip ettin. Allah'ım hepimize hidayet ver. Allah'ım hepimize hakikati görmeyi nasip et. Elif Yersel sevgiler.